Değerli arkadaşlar, yeni bir seçimin arefesindeyiz. Unutmayalım ki dava adamı olursak kazanırız. Önce ben değil davam dersek kazanırız. Listelerde olmayı değil gönüllerde olmayı seçersek kazanırız. Küçük hesapların değil büyük ideallerin peşinden gidersek kazanırız. Ben varsam var değil, bu dava varsa ben varım dersek kazanırız. Onun adamı bunun adamı değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın adamı olursak, davanın adamı olursak kazanırız.
İnsan duygularıyla yaşar, en güzel duygu da vefa duygusudur. Vefası olmayan hiçbir anlayışın ne geleceği olur ne de temeli olur. AK Parti bugün burada güçlü bir şekilde ise Cumhurbaşkanımız dünyaya gerçekten bir şekilde nizam veriyorsa arkasında bu teşkilatın alın teri var, emeği var, samimiyeti var, gözyaşı var, fedakarlığı var. Dolayısıyla bizler için çok çok önemlisiniz. Yine bizim burada değerli belediye başkanımız on beş yıl boyunca öncesi ilçe başkanlığı yaptı. Gerçekten Sultanbeyli'nin makus talihini değiştirmek adına gayretine, mücadelesine milletvekili olduğum dönemde şahidim ve şahitlik ettim. Buranın mülkiyet problemlerinin çözülmesinde, iki bir arazilerinin sorunlarının çözülmesinde ve buna benzer hangi sorunlar varsa o sorunların çözümü noktasında bakanlık bakanlık dolaştığına, bazen de milletvekilleri olarak da bizlerin de gayret ederek mücadele ettiğimize hep birlikte şahit olduk. Allah ondan razı olsun, yaptığı hizmetlerden dolayı razı olsun. Ünlü bir düşünür der ki, unutulmamak istiyorsanız ya okunmaya değer eserler yazacaksınız ya da yazılmaya değer işler yapacaksınız. Sultanbeyli'nin sağına döndüğünde, soluna döndüğünde elbette ki önceki belediye başkanlarımızın da gayreti, mücadelesi var ama on beş yılda yaptığı hizmetler de ortada. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ee, biliyorsunuz belediye başkanımız Alaaddin Başkanımızla biz göreve başlamıştık. Meclis şeyimiz. O dönemde ilçe başkanımız da Ömer abiydi. Sonrasında Hüseyin Başkanım'la da beraber bir dönem çalıştık. İlçe başkanımızdı. Sonra belediye başkanımız oldu. Mülkiyetle ilgili önemli çalışmaları yaptı. Bunun önemli bir bölümüne biz şahidiz. Yaklaşık dokuz buçuk yıllık kısmına biz şahidiz. Ben şunu diyorum, eğer Sultanbeyli'nin mülkiyet sorunu çözülmemiş olsaydı Bugün tapuları elinde bulunduran ilgili firmanın avukatları hepimizin evine bir, bir ihtarname gönderecekti. Bu ihtarnamede de şöyle olacaktı: ya şu parayı ödeyin diyecekti ya da terk edin. Terk edin diyecekti. Mülkiyet önemli bir konudur. Biliyorsunuz tapu esastır. Onun için şükürler olsun bu çözüldü. Sultanbeyli'de dönüşüm devam ediyor. Emeği geçen başta başkanımız ve bütün teşkilatımıza ve büyüklerimize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız diyoruz.
Siyaset değişen ve gelişen durumları iyi okumak, ona göre yorum yapmak, millete ses olmak, milletin sesi olmaktır. AK Parti yirmi yıldan beri bu görevi hakkıyla yapıyor. İnşallah bu seçimde de Murat Kurum Büyükşehir'de, burada da Ali Tombaş kardeşimiz büyük bir ekseri çoğunlukla seçilerek gene milletimizin hizmetine, onların dertlerine derman olur.
Önümüzdeki otuz bir Mart'taki seçim ilçemizde sıkıntımız yok çok şükür elhamdülillah. Ama büyükşehir çok önemli. Büyükşehir demek işte kent meydanı demek, belediye binası demek, Necmettin Erbakan Kültür Merkezi demek, yüzme havuzu demek, kapalı spor salonu demek. Aklınıza ne geliyorsa bu hizmetlerin Sultanbeyli'ye gelmesi demek.
Önümüzde bir seçim var. Bu seçim hem Sultanbeyli için ne kadar önemliyse Türkiye için ve İstanbul için de o kadar önemli. AK Parti iki bin dört yılında Alaaddin Ersoy Başkanımızla, daha sonrasında Hüseyin Başkanımızla yirmi yıl Sultanbeyli'ne hizmet etti. AK Parti eser belediyeciliğini, hizmet belediyeciliğini ve gönül belediyeciliğini Sultanbeyli'nde hayata geçirdi. İnşallah vatandaşlarımızın desteği, sizlerin teveccühleriyle beraber bu bayrağı biz alacak ve bundan sonra devam eden projeleri tamamlayacak. Aynı zamanda da Sultanbeyli'nin beklentilerine cevap vereceğiz. Sizlerin AK Parti'ye olan sevdalarını, bağlılıklarını, güvenlerini daha da artıracağız.
AK Parti İlçe Başkanlığı'mızın düzenlemiş olduğu Vefa İftarı'nda sizlerle birlikteyiz. Biraz önce kıymetli başkanlarımızı hep birlikte dinledik. Allah kendilerinden razı olsun.
Konuya hiç girmeyeceğim, sadece aklınıza getireceğim tekrardan. Gazze, Gazze ve Gazze diyorum. Gazze'yi, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı unutmayalım. Seçimlere sayılı günler kaldı. Yarın Büyük İstanbul mitingi var. Kıymetli Cumhurbaşkanımızla buluşacağız. Her birinizi oraya özellikle davet ediyoruz. İnşallah yarınki İstanbul Büyük Mitingi sadece İstanbul için değil, Türkiye'deki yapılan bütün seçimlere katkısı olabilecek önemli bir programdır. Bu gözle bakalım lütfen. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Sayın Murat Kurum'a desteğimizi kalan günlerde artırarak devam ettirelim. Ardından Sultanbeyli'de Belediye Başkan adayımız Ali Tombaş Bey'e desteğimizi artırarak devam edelim. Sultanbeyli Teşkilatı'na yakışır bir vaziyette bizler hem Sultanbeyli için hem Büyükşehir Belediyesi için gayretimizi artıralım, desteğimizi artıralım. Bizler başkanlarımızın, kıymetli bakan yardımcımızın da ifade ettiği gibi Cenab-ı Hakk'ın takdiri, Cumhurbaşkanımızın tercihi ve milletimizin oyuyla öncesinde ilçe başkanlığı ve ardından belediye başkanlığı yaptık. Görevimizi tamamladık. Gidiyoruz inşallah. Haklarınızı helal ediniz. Bizden yana helaldir. Bizler inşallah, inşallah seçimden sonra görevimizi AK Partili Ali Tombaş kardeşimize teslim edip devam edeceğiz. Asıl olan teşkilattır. Ve teşkilatta ilk gün itibariyle Emin Çarlı kardeşimin şahsında vefat eden bütün kardeşlerimizi rahmetle anıyorum. Allah razı olsun onlardan. İlçe başkanlarımız var ama bununla beraber işte kurucu kadın kolları başkanımız, ardından Hayefi devam eden, şimdi Fadime Hanım devam ediyor. Kurucu Gençlik Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanı devam ediyor. Mahalle başkanlarımız, teşkilatlarımızın bütün kademelerinde bu deveran devam ediyor. Alaaddin Ersoy Bey'le başlayan bu yolculuk, kendisine müteşekkiriz, Allah razı olsun. Bizimle devam etti. Bizden sonra da başkanımla inşallah devam edecek. İşte teşkilatımızın Yetişmiş çok kıymetli tecrübeli isimleri burada. Aynı zamanda teşkilatımızın evladı, Sultanbeyli'mizin göz bebeği bir ferdi olarak Yahya Çelik vekilimiz de bugün İstanbul'da değil sadece Ankara'da ve Türkiye'de aynı zamanda Sultanbeyli'yi de temsil eden bir vekilimiz. Bütün Türkiye'yi temsil etmekle birlikte Sultanbeyli'mizi de temsil ediyor. Ben vekilimize de teşekkür ediyorum. Diğer kıymetli başkanlarıma ve siz değerli kardeşlerimize buraya baktığımda geçmişte teşkilatımızın çeşitli kademelerinde ilçe başkan yardımcılıkları, ilçe yönetiminde bulunan çok değerli kardeşlerim var. Hanımefendiler var, kadın kollarını görüyorum diğer taraftan. Gençlik kollarını görüyorum. Ve teşkilatımızın ana omurgası mahalle başkanlarımızı, meclis üyelerimizi görüyorum. Her birinizden Allah razı olsun. Bu duygularla tekraren Ayhan Uçtu kardeşimin şahsında teşkilatımıza bu programı düzenlediği için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Tabii biliyorsunuz Sultanbeyli'miz, hani hep başkanlarımız da konuştular. on beş senedir, yirmi senedir ak belediyecilikle iç içe. Elhamdülillah. Her gelen başkanımız bir kez daha üzerine koyarak, kendini aşarak çok daha güzel işler, hizmetler yapıyor. Bu vesileyle evvela Hüseyin Keskin Başkanımıza ve değerli ekibine çok teşekkür etmek istiyorum. Başkanım Allah razı olsun. Rabbimin katında inşallah mükafatını alacaksınız. Gerçekten çok güzel projeler, çalışmalar yapıldı. Sultanbeyli Belediye Başkanımız bizi belediyeciliğiyle ve yaptığı projelerle her zaman gururumuz oldu, bizi gururlandırdı. İnşallah Ali Tombaş Başkanımız da aldığı yerden çok daha ilerilere götürecek.
Evet, gerçekten çok önemli bir seçime gidiyoruz. otuz bir Mart seçimleri. Başkanlarımın hepsi belirtti. Burada Ali Tombaş Başkanımız, İstanbul'da Murat Kurum Başkanımız bizim için çok önemli. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sultanbeyli'den daha önemli tabii ki. Bu herkesin bilincinde olan bir şey. Ama Sultanbeyli de bizim için önemli.
Sultanbeyli olarak rekorları kırdık. Hep önde gittik. Her seçim akşamı Sultanbeyli ilçe olarak adımızdan bahsettirdik. E bu seçimde de e, Sultanbeyli yeni bir rekor kırar mı? Kırar. Ezici bir farkla kazanacağız mı? Kazanacağız. Yani o ayrışan ayrı kodlarına rağmen rekor kırar mıyız? Kırarız. Neden? E bizim istikametimiz düz. Allah'ın rızasından başka bir hesap var mı? Yok. E Allah bizimle beraber. Allah'ın rızasını esas aldıktan sonra, insana hizmeti esas aldıktan sonra Sultanbeyli için önümüzde bir engel var mı? Yok. İnşallah Murat Kurum Başkanımız da, Her gün bir basamak yukarı çıkarak devam ediyor. Murat Kurum bizim başkanımız olacak. Allah'ın izniyle. Hiçbir endişe yok. Evet, ben başta ilçe başkanımıza, yönetimine, emeği geçen bütün kardeşlerimize teşekkür ederim. Hüseyin başkanımıza da hem ikramları hem son on beş yıl ilçemize yapmış olduğu hayırlı hizmetlerden dolayı müteşekkiriz. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Teşkilatımıza emek veren insanlar bizler için kıymetlidir. İster sandık başında kalsın, ister ilçe başkanı olsun. Onun için partimize üye olan, oy veren, mahalle kademelerinde, gençlikte, kadın kollarında, nerede herhangi bir kardeşimiz görev yaptıysa her zaman başımızın tacıdır. Onları hiçbir zaman unutmayacağız. Birbirimizi de unutmayacağız.
Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul. Heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul.